Müminlerin birbirlerine karşı olan haklarından ve İslami görevlerin en güzellerindendir. Hasta ziyaretinin çok büyük ecri vardır. Hasta ziyareti için giden kimse daha hastanın yanına girer girmez ilahi rahmete kavuşur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta ziyaretinin fazileti hakkında kim güzel bir şekilde abdest alır, sevap düşüncesiyle hasta olan Müslüman kardeşini ziyarette bulunursa cehennemden yetmiş yıllık yürüme mesafesi uzaklaştırılır buyurdular. Hasta ziyaretine dikkat edilmesi gereken hususlardan bazıları şunlardır. bir. Hasta ziyaretini sırf Allah rızası için yapmak. iki. Hastanın ayak ucunda oturup baş ucunda oturmamak. üç. Hastanın yanında temiz elbise giymek. dört. Hastanın yanına güler yüzle girmek, onu neşelendirecek sözler söylemek. beş. Daha çok uzun bir ömür yaşayacağını söylemek. Çok yakında iyileşeceğini kendisini müjdelemek, hastanın yanında çok oturmamak. Hastadan dua talebinde bulunmak. Zira hastanın duası tıpkı meleklerin duası gibidir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hastanın yanına girdiğinde sana dua etmesini rica et. Çünkü onun duası meleklerin duası gibidir. Hastanın yanında şifa olması için Fatiha suresi, Felak ve Nas sureleri, İhlas suresi gibi kolayına gelen bazı sureler okuyup ardından Allah'ım şu kuluna şifa ver, şifa veren ancak sensin diyerek dua etmek.
Evet.
Sadakallahu azim.